Evet, Türkiye Barolar Birliği'nin ekibi değerlendirdi buradaki Mersin Akkuyu'daki süreci. Onu düzeltmiş olalım. Ve hem geçtiğimiz hafta sıcak bir gelişme yaşanmıştı, hatırlıyorsunuz. Mersin Akkuyu'daki nükleer santralin ÇED süreci durdurulmuştu. İki gün süren değerlendirme toplantıları yapılmıştı. O değerlendirme toplantıları esnasında sosyal medyadan paylaşımlarına yer vermiştik. Ekoloji Kolektifi'nden Avukat Fevzi Özlüer'in. Şimdi kendisi telefon attığımızda kendisiyle hem bu süreci değerlendireceğiz hem de ÇED yönetmeliğinde yapılan bir değişiklik var yine geçtiğimiz hafta, onu konuşacağız. Fevzi Özlüer, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk.
Evet, isterseniz şöyle başlayalım. Çevresel etki değerlendirme süreci Mersin Akkuyu'daki nükleer santralin durduruldu. Durdurulmasının gerekçeleri, hukuki gerekçeleri nelerdi diye soralım size.
Öncelikli olarak iyi çalışmalar diliyorum. Nükleer santralle ilgili geçtiğimiz hafta İDK toplantısı yapıldı. 2 gün süren toplantıların sonrasında ÇED süreci durduruldu. Bu da ÇED raporunda bir takım eksiklikler tespit edilmişti. Bu eksikliklerin ilgili firma tarafından giderilmesinden sonra başlatılacak. İşte iki kere bu eksikliklerin giderildiğine ilişkin başvuruda bulunma hakları var. Eğer bu eksiklikler iki seferde de giderilmezse ÇED raporu iade edilecek ve süreç nihayete erecek. Eksiklikler temel olarak şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, öncelikli olarak atıkların bertarafı ile ilgili ÇED raporunda düzenleme yapılmamıştı. Atıkların kontrolü ile ilgili sadece ve sadece nükleer yakıt çubuklarının nasıl bertaraf edileceği ile ilgili değinmeler var. Bu da Rus tarafı eğer yakıt çubuklarını ülkesine götürürse bu yakıt çubukları ile ilgili sorun giderilmiş olacaktı. Fakat gidermez, götürmezse yaptırımı ne sorusunun yanıtı yoktu. Bu önemli bir eksiklik. İkincisi, bir risk yönetim sistemi yoktu ÇED raporunda. Risk yönetim sisteminin olmaması da bir kaza anında idarenin ve yurttaşların ne tür tedbirler alabileceği ve bu zararın, ortaya çıkan zararın asgariye en aza indirilmesiyle ilgili bir afet sistemi de bulunmadığı için bu konu gündemleştirildi. Üçüncüsü, TAEK yer lisansına esas olan yer raporlarının güncellenmesine ilgili firmadan istemişti. Fakat ilgili yer raporları hala onaylanmış durumda değil. Yer raporlarının hazırlanması aşaması da hala firma. Bu yer raporları da depremsellik karakteri, depremsellik koşullarına uygun bir inşaatın yapılması için zorunlu raporlar. Bu nedenle de bu açıdan da ciddi sorunlar vardı. Tabii bu üçü de aslında uluslararası sözleşme ile ilgili bir sorun. Uluslararası sözleşmenin kapsamı, yani Türkiye ile Rus tarafının yaptığı uluslararası sözleşme sadece nükleer santralle ilgili inşaatın yapılması ve işletilmesini kapsıyor. Fakat nükleer santralden kaynaklı atıkların nasıl yönetileceği ile ilgili ve buradan doğacak zararlara için tazmin ve sorumluluklar düzenlenmemiş durumda. Bu gerekçeyle ÇED raporuna yansıtılmadı. Şimdi bunlar yapısal eksiklikler. Bu nedenle nükleer santralin uluslararası sözleşmesine bir tadilat giderilemezse, tadilat yapılmazsa buradan doğacak tüm sorumluluklar Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin üzerine kalacak ve bu konuda da büyük bir maddi külfet doğacak. Ekonomik anlamda da rentable bir işletmenin kurulabilmesinin olanağı olmayacak. Bu nedenle aslında iş geldi uluslararası sözleşmeye dayanmış durumda. Muhtemeldir ki uluslararası sözleşmede bir tadilat yapılması gündeme gelebilir. Tabii Rus tarafı bunu kabul edecek mi etmeyecek mi bilinmez ama ÇED raporundaki eksikliklerin giderilmesi öncelikli olarak uluslararası sözleşmenin tadilini zorunlu kılıyor.
Yani mevcut sözleşmeyle aslında ÇED raporunun, ÇED sürecinin devam etmesi mümkün değil.
Bu nedenle
Peki aslında burada kritik soru şu: kaç defa daha yeni ÇED raporuyla ve yenilenmiş, revize edilmiş ÇED raporuyla başvurabilir bakanlığa şirket?
eksikliklerin giderilmesi için iki hakları var. İki haklarını <clears throat> 6 aylık zaman zarfı içinde kullanacaklar. Eğer bu iki kez daha projeyi tadil edip komisyonun yeniden toplanması, yani ikinci bir İDK komisyonunun toplanması için başvurabilirler. Komisyon toplanmadan eğer ki bu eksikliklerin giderildiği tespit edilirse rapor yeniden iade edilecek ve İDK komisyonu toplantısıyla da süreç eksiklikler giderilmediği gerekçesi belirtilerek ÇED raporunun iadesi yolu açılacak. ÇED raporu iade edildikten sonra tabii firmanın yeniden bir ÇED sürecini başlatması gibi bir hakkı var ama bu ekmek daha çok su kaldırır gibi düşünebiliriz.
Yani aslında şöyle diyebilir miyiz?
Uzun aylar sürecek bir...
Önümüzdeki 6 ay çok belirleyici olacak. Türkiye'nin ilk nükleer santraliyle ilgili belki kaderi bu 6 ay içerisinde belirlenmiş olacak bu santralin.
Evet. Evet, 6 ay sonra 6 aylık zaman zarfı içinde bu işle ilgili bir netleşme olabileceğini göreceğiz muhtemelen.
Pekala Fevzi Özlüer, geçtiğimiz hafta bir konu daha vardı gündemde. Çevresel Etki Değerlendirme Yönetmeliği değişti. Yani artık yeni bir ÇED yönetmeliğimiz var. Bu duruma bir etkisi olur mu ve bu yeni ÇED yönetmeliğindeki gelen değişiklikler nelerdir diye soralım size.
Şimdi yeni ÇED yönetmeliği 3 Ekim 2013 tarihinde yürürlüğe girdi. Yönetmelikte bir geçiş hükmü yok. Yani Bu ne demek? Çevresel etki değerlendirme süreci başlayan nükleer santralle ilgili kazanılmış bir hakkı yok hala şirketin. Bu nedenle de yeni ÇED yönetmeliğine tabi olması gerekiyor. Tabi olacak. Yeni ÇED yönetmeliğinde de nükleer yakıt tesisleri açısından daha ağırlaştırılmış hükümler var. Daha önceki ÇED yönetmeliğinde atıkların kontrolü bertarafı ile ilgili düzenlemelere yer verilmezken bu yeni ÇED yönetmeliğinde bu açıdan düzenlemeler bulunuyor. Bu nedenle de bu hükümlerin ÇED yönetmeliği kapsamında da şeye tabi tutulması, ÇED raporuna tabi tutulması gerekiyor. Bu nedenle yeni yönetmelik açısından da firmanın işi birazcık daha zor olacağını düşünüyorum.
Yani anladığım kadarıyla yeni ÇED yönetmeliğinde olumlu olarak yorumlanabilecek, yani çevresel etki değerlendirme, çevresel hassasiyetler açısından olumlu yorumlanabilecek değişiklikler var. O da nükleerle ilgili. Peki başka kritik, önemli bulduğunuz değişiklikler var mıdır yönetmelikte?
Şimdi şöyle bir şey var tabii, bizim Ekoloji Kolektifi'nin ve diğer birçok kitle örgütünün dava ettiği maddeler vardı. Kamuoyuna da daha önce yansımıştı biliyorsunuz bunlar. İşte 3. Boğaz Köprüsü'nü ilgilendiren, İzmir, İstanbul otoyolunu ilgilendiren, Ilısu Barajı'nı ilgilendiren geçici 3. maddenin iptali, yönetmeliğinin iptaliyle ilgili bir karar verilmişti Mart ayında. O yönetmelik iptalinden sonra bunu yasa değişikliği yaparak yasaya koydular. Biz yasanın da Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesini yönelik bir dilekçe hazırlamıştık. Ana muhalefet partisi üzerinden bu da gitti. Bu iptal ettirdiğimiz geçici 3. maddedeki düzenlemeleri ikiye bölüp geçici 2 ve geçici 3 olarak yeniden yönetmeliğe koymuş durumdalar. Bu ne demek? Şu demek, 1993 yılından sonra projelendirilen, 93 yılından önce projelendirilen ve yatırım programına alınan işlerin ÇED'e tabi tutulmayacağı ile ilgili bir düzenleme yeniden getirilmiş durumdaydı. Nükleer santralin hikayesi de böyle oldu aslında. 2010 yılında geçici 3'ü ilk kez iptal ettirildiğinde bu Akkuyu Nükleer Güç Santrali ÇED'e tabi tutulmak zorunda kaldı. Fakat 3. köprüyle ilgili 29 Mayıs 2013'te açılış töreni yapılacağı gerekçe gösterilerek geçici 3'te hızlı bir değişiklik yapıp 3. köprünün kanuna işleyerek ÇED'e tabi tutulmasını engellediler. Bir de yani eski yönetmelikte iptal edilen hükümleri aynı şekilde korudular demek bu. Bir de maden arama faaliyetleriyle ilgili Anayasa Mahkemesi'nin bir iptal kararı vardı. Çevre Kanunu 10. maddesinin 2010 yılında bir iptal kararı vermişti. Maden arama faaliyetlerinin ÇED kapsamı dışında tutulacağı ile ilgili maddenin iptaline karar vermişti. Bu iptal sonrasında Geçici birdeki düzenlemeyi, yani maden arama faaliyetlerinin ÇED'e tabi tutulması ile ilgili bakanlığa yetki veren düzenleme iptal edilmiş ve her türlü maden arama faaliyetini ÇED'e zorunlu olarak tabi tutulmasını düzenlemişti. Şimdi bu düzenlemeyi de aynı şekilde yeniden 26. maddeyle korumuşlar, yeniden maddeye işletmişler. Yani istisna olarak düzenlenen, ÇED'den muaf tutulması istenen maddeler aynı şekilde korunmuş durumda. Bunlar tabii çok...
Yani iptal edilen maddeler bu yeni yönetmelikle sizin işaret ettiğiniz maddeler yeni yönetmeliğin içerisine girmiş diyebiliriz.
Evet, fakat şöyle de bir hemen hızlıca bir önemli gelişme daha var.
Peki.
Yıllardır hem yargı çevrelerinin hem de işte bu ekoloji çevre örgütlerinin dava dilekçelerinde belirtilen iki önemli hususun da ÇED başvurusunda bulunacak firmaların formatına, yani hazırlayacakları rapora girmesinin yolu açıldı bu düzenlemeyle. Bunlar neler? Bir bölgeye işte biliyorsunuz termik santrallerle ilgili özellikle ya da hidroelektrik santrallerle ilgili bir vadi üzerine 8-10 tane belki daha fazla hidroelektrik santral ya da bir havzaya 3-5 tane termik santral yapılıyor ve her birisi ayrı ayrı ÇED'e tabi tutuluyordu. Burada ÇED yapacak şirketin bunların bütün kümülatif etkisini, yani toplam etkisinin çevreye olası etkilerinin neler olabileceğini hesaplaması gerektiği belirtildi ve bunun da iklim değişikliği ve karbon emisyonlarının arttırılmasına ne gibi bir katkısı olabileceğinin belirtilmesi gerektiği söylendi. Bu iki husus yenidir ve bu iki hususda hem müktesebat sürecinin sonucudur hem de aslında Türkiye'de yürütülen ekoloji mücadelesinin kazanımlarından birisi olarak görülmesi gerekir. Çünkü kümülatif etki, iklim değişikliği ve karbon emisyonlarının artışa neden olan yatırımlarla ilgili daha özel düzenlemeler yapılması gerektiği yargı kararlarına da yansımıştı. Bizlerin talepleri arasında da vardı. Bunlar kararların arasına, pardon, yönetmeliğin hükümlerine yansıtılmış durumda.
Evet, olumlu yönetmelik hükümleri olarak anabiliriz bunları da birer tabii ekoloji mücadelesinin birer kazanımı olarak da altını çizmek gerekiyor. Fevzi Özlüer, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, değerli izleyenler, Avukat Fevzi Özlüer, Ekoloji Kolektifi'nden Akkuyu'daki ÇED sürecini ve yeni ÇED yönetmeliğine dair kritik hükümleri değerlendirdi. Yeşil Bülten'in sonuna geldik bugün de. Yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.